Selamun aleyküm.
Sayın seyirciler, bugün yine yumurtaya, ete, süte, tüpe zam geldi.
beş T L var ya banknotta. Tamam. Mustafa Kemal Atatürk var. Tamam. Arkası kim var?
Hiç bakmadım.
Kullanmıyoruz abi.
Kullanmıyoruz. beş T L kullanmıyor musun?
Bir işe yaramıyor ki.
Yaptık değil mi? beş T L. Tamam mı? Ee, Atatürk var. İki kişi. İkinci kişi yani arkası kim var?
Bilmiyorum.
Bir düşün.
iki yüz lirası zengin var.
Bilmiyorum. beş T L banknotta tamam. İki kişi var. Bir Atatürk, diğer kişi
bilmiyorum. <laughs> Bu kadar basit bilmiyorum ya.
Bir düşün.
Hayır, şimdi on lirayı biliyoruz.
tamam, İlk, ilk harf, ilk harf verim.
ama...
A ile başlıyor. İlk harf.
A ile başlıyor.
Evet, A ile başlıyor ilk harf.
Arkadaş zengin, beş lira kullanmıyor.
iki yüz lira Yunus Emre var.
Here comes the money.
Here we go. Money talk.
Here comes the money.
A ile başlıyor. Soyadı.
Soyadından mı harf abi?
Soyadı S ile başlıyor. S. Tamam.
Yok ya, bilmiyorum. Hiç aklıma gelmedi.
Aydın Sayın.
Yok ya.
Sen nakit kullanıyorsun değil mi her zaman?
Evet.
Alışveriş yapıyorsun on T L, beş T L tamam. Ee, soru bu. on T L var ya banknotta.
Evet.
İki kişi var.
Evet.
Bir tanesi Mustafa Kemal Atatürk.
Evet.
Arkası kim var?
Ee, güzel, güzel soru.
Evet.
Arkası kim var? on T L.
Cahit Arf var.
Çay. Soru şu. on T L nakit var ya.
Evet.
on T L bank e, notta var ya. İki kişi var.
Evet.
E, bir e, Mustafa Kemal Atatürk. Diğer kişi kim var?
Ha, on T L'nin arkasında kim var? Resim Oo, ben hatırlamıyorum beyler.
İki kişi var.
Aa, bilmiyorum.
Oğlum şey var lan.
Bilmiyorum.
Hemen kontrol.
Her zaman öğrenebiliriz yani.
Tamam sen kim?
Cahit Arf beş lira.
Öğrenelim, zor değil.
Kim?
Aydın Sayın
Sancar yok oğlum.
Kim? on T L kim?
Aydın Sayılıdır ya.
Cahit Arf mı ya?
Cahit Arf.
Cheating karta hai tu. Cheating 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 karta hai tu.
beş T L.
beş T L.
Atatürk beş T L.
beş T L'm yok.
Başka kim var üzerinde?
Aydın Sayılıdır. Aydın Sayılı işte bizim.
Tamam, sıkıntı yok.
Evrendeki en büyük gezegen.
Güneş.
Come on now, dog. Come on, man.
Emin misin? Güneş değil, Jüpiter.
Jüpiter mi? Yaklaş.
Evrendeki en küçük gezegen.
Evrende Venüs.
Emin misin?
Mars, Uranüs.
Hayır! Adam hepsini tek tek sayıyorsun.
Ne var ki başka?
En küçük.
Bilmiyorum ki ben bilmiyorum. Ben de yok işte onlar.
En küçük Merkür.
Merkür, Merkür.
Evet, Merkür. on T L banknotta iki kişi var. Tamam mı? Tamam. Bir tanesi Mustafa Kemal Atatürk. Diğer kim? İsminde.
Mustafa Kemal Atatürk.
İki kişi var.
Evet.
Bir tanesi Mustafa Kemal Atatürk.
Diğeri kim?
Arkası diğer kim?
Arkasındaki Cahit Arf.
Forty thousand naira. I'm rich.
Nice.
Miydi? Matematikçi. Eyvah.
Kim var?
Ee, Arif. Ee, kim vardı? Cahit.
Bravo, tebrik ederim.
Aya ilk ayak basan adamın adı nedir?
Ee, neyle başlıyordu abi? Neil Armstrong.
Hazırım hadi.
Aya.
Aya.
İlk ayak basan adamın adı nedir?
Armstrong.
Atatürk'ün kaç kardeş, kaç kardeşi var?
Bir, bir, bir olabilir, evet, bir.
Ben bir tane kız kardeşi, bir tane kız kardeşi var.
kardeşi var, Kız kardeşi var.
Nasıl ya?
Beş kardeşi var.
Kaç?
Beş mi?
Beş. Evet.
Beyler, konu oldu.
Konu oldu, konu oldu. Hayır, hayır. Çok iyi oldu.
Beş kardeşi var. tamam.
Nasıl kardeşi var?
Nasıl ya?
Bir şey öğretilmedi.
Ben bir tane biliyorum.
Fatma var.
Evet.
Evet.
Naciye var. Ömer var.
Evet.
Ahmet var. Bir de Bir de bir de şey var.
Aklaya geldik beyler. Bende bir tane kız kardeş var.
Makbule var.
Evet. Ama ben ben Makbule'yi
biliyorum. Makbule'yi biliyoruz.
Tamam, Atatürk'ün karısının adı ne?
Neyi? Karısının mı?
Karısının.
Ama ev, evlendi mi?
Evlendi de sonra boşandı.
Evet.
Aga bilmiyorum. Çok da özel hayatımı ilgilendirmez. Askeri başarılarıyla ilgileniyor.
Niye acaba Ramazan?
Askeri başarılarıyla ilgileniyor.
Cevaba bak ya.
Latife Uşak.
Latife Latife doğru ya. Doğru doğru. Biz hiç
Annesinin adı ne?
Annesi Zübeyde Hanım.
Zübeyde Hanım.
Babası?
Ali Rıza Bey.
İyi, güzel güzel.
Güzel onları göster onlar.
Aynen.
beş T L nakit var ya para.
Evet.
İki kişi var üzerinde.
Evet.
Tamam mı?
Bir Atatürk.
Bir Atatürk. İkincisi kim var? beş T L, on T L değil, beş T L.
on T L'de Cahir var.
Tamam, o Cahit, o Cahit, Cahit var. O on T L'de tamam.
Ben hiçbirini bilmiyorum.
evet. beş T L'de kim var?
beş T L'dekini bilmiyorum.
Sen biliyor musun sen?
Biliyorum.
Söyle.
İsmi Aydın Sayılı.
Aydın Sayılı.
Evet.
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 Bunu duymuştum aslında.
Aynen.
Neden aklıma gelmedi bilmiyorum.
on T L bank notta. Tamam mı?
Evet.
İki kişi var.
Evet.
Diğerinde Atatürk değil mi? Mustafa Kemal.
Evet.
İkinci kişi kim?
İkinci kişi. Ee, ikinci kişi. Hiç bilmiyorum ya.
Biliyor musun?
Yok.
Düşün, düşün, düşün.
Biliyorum. Düşünüyorum. Cahit Arf mı?
Tamam. Um, beş T L banknotta, tamam mı? Atatürk var. Mustafa Kemal Atatürk var. İkinci kişi kim var?
Bir şey Aydın da ne Aydın olduğunu hatırlamıyorum.
Düşün.
Vallahi adını hatırlamıyorum. Ama soy ismi Aydın, onu biliyorum sadece. Gözlük kullanıyor.
Tamam, Aydın Sahil yani diyorum.
Değil mi?
Yani Aydın.
Nice.
Ee, Atatürk'ün kaç kardeşi var?
Güzel soru.
on T L banknotta iki kişi var.
Aha. Evet.
Bir tanesi Mustafa Kemal Atatürk.
Atatürk, evet.
Evet. Diğer kişi kim?
Ee, Pro Ardınız Profesör Doktor Cahit Arf.
Oh my God! Wow! Çak.
Bildin mi?
<laughs> Evet. on T L banknotta iki kişi var.
Evet.
Bir tanesi Mustafa Kemal Atatürk.
Evet.
Diğer kişi kim?
Ee, ben.
Ah!
Ne? Anlamadım.
on T L var ya.
on T L.
Nakit, evet,
Ha, on T L he.
Banknotta, tamam mı?
Ha, banknot. Ben bankamatik anladım. tamam.
Yok, bankamatik değil. Banknotta var ya, iki kişi var.
he, tamam. Ha şey.
Bir tanesi Mustafa Kemal Atatürk.
Diğeri de matematikçi e, Cahit Arf.
Çak çak çak.
Yayınlanacak mı?
Evet.
Kanka ben yok benden başla.
Bon voyage. Voyage you.